Arkadaşlar, bugün premium evlere gizlice gireceğiz. Şimdi ilk premium evimiz burası. Buna bagajdan gireceğim. Çok değiller galiba. Anam, kaldım burada. Heh. Tamamdır. Girdik içeri. Şimdi bakacağım. Bence evde değiller gibi gözüktü bana. Sanki birisi geldi gibi mi? 23'te dursun da bir şey olursa 24'te girer. Umarım evdedirler ya. Ay. Çık şuradan ha. Televizyon açık unutmuş. Dur dur, bir şey oldu. Kapının önünde birileri geliyor. Ha bak, şuradaki geliyor. Anam. Dur, 24. Kadın deme bana lütfen, o değil de. 23. Ha, 23'e gidiyor. Keşke gelseymiş. Çünkü eğlenceli olurdu. Çok şanssızım ki bu premiumlu evimizdeki insan evinde değil. Bir şey oldu. Ay, niye hep böyle kayıyor? Böyle. Şimdi biz üst kata daha çıkıyorum. Hadi be, evdelermiş. Arkadaşlar, evdeler henüz. Oradan çıkarttılar. Şu an şu kattalar. Ben şuradan şey alayım. Şu an geziyorum havuzun içindeki ben bakmaya. Heh, oraya yatak koydum. Onu gireyim arkadaşlar. Bir şey oldu. Şu an saklanıyor. Neyse.
İyi, üst katta değiller. Niye? Az önce buradalardı. Şurada değiller. Kendime saklanacak bir yer bulsam iyi olur. Şöyle bakayım. Güzel, burası iyi. Burada değiller. Korkuyorum oğlum hiç. Az önce bak. Gireceğim de odaya hiç kimse yok mu? Bunlar az önce evde değiller miydi? Bana mı öyle geldi? Evdelerdi canım. Kendim gördüm hatta. Aşağı kata bile indiler. Bir de en üst kat daha var. Oraya da bakacağım. Burada sanki bir yerde gizli bir yer var gibi geldi. Heh, bakın süper saklanmak için. Bir yerden bir ses geliyor. Evet, şimdi dördüncü kata çıktım. Allah kahretsin. Ne yaptınız, evi bana bırakıp kaçtınız mı? Niye evde hiç kimse yok aga? Evin önüne bakalım bir. Bomboş. Çıkacağım ben. Başka bir eve girmeye çalışacağım. 23'e gireceğim. 23 var. Ama premiumlu evlere gireceğim demiştim. Bakalım başka premium var mı? Açmış. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir dünyaya ışınlandım ama burada premiumlu ev var mı yok mu bakacağız. İlk çıkan eve gireceğim premiumlu yoksa. Premiumlu yok galiba. Çıkıp girdim, o yüzden premiumlu yok diye düşünüyorum. İlk karşıma çıkan ev. 16. Umarım evindedir.
Kapıyı açmış. Kapıyı açık bırakmış. Buraya bir yerden girilebiliyor mu? Yok burada kimse. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama şu tarafta çok iyi bir premiumlu ev buldum bakın. Süper değil mi? Ama şu peşime takıldı. Kaçıyorum kaçıyorum. Kovalıyor. Şimdi pek belli etmeden bu eve giriş yapacağım. Gel bu eve gireceğiz şimdi premiumlu. Hı. Devam ediyoruz. Kapıdan mı gireyim? Yok, ben bacadan gireceğim.
Benim kadar iyi oynuyorum. Bu adamı şişirt.
Dur dur. Yok, ben kendi yöntemlerimle açacağım Emir. Aa.
Şuradan 2 dakika yukarıdan çıkabilirsin ki.
Girdim. Bagajdan girmeyi seçtim. Burada kapı var. Ne bu, bagaj kapısı mı? Evet. Şimdi birinci kata giriyoruz.
Beni yakalayamazlar.
Dur, birileri var mıdır? Aha. Birisi var yukarıda. Yukarıda varlar.
Beni yakalayamazlar bana.
Dur dur ya dur.
Şimdi banını bok sanıyor. Ben olunca da içeri giriyorum.
Dur, burada değil.
Çok kolay lan.
Şş. Ya ben gizlice girmek istiyorum. Beni fark etmesinler. Şş.
Şimdi bir arkadan çıkacaklar. Çat çat bir banlayacaklar.
Mutfak.
Boş üst katta. Dışarıda da olabilirler.
Dur sakın.
Ben sana güzel bir yer söyleyeyim mi burada?
Ay düştüm.
Ama çok güzel bir yer var. Ver.
Yukarı kata çıkacağım şimdi.
Yatakta.
Biliyorum yastık şeye gireceksin, seni görmüyorlar zaten.
Yok, mutfak şeyde de.
Anam kaç kaç. Gördüm anne, asansör değil dedi kız ya.
Asansörün arkasına git.
Sun kaç kurtar kendini bu di. Allah beni banlayacaklar şimdi.
Bak.
Ama senin değil ki bu ev. Sen nasıl banlayacaksın af buyur.
Asansörün arkasına git.
Asansörün arkasında ne var?
Orada saklansana mı?
Hani burası neresi?
Geldi.
Küfür etme.
Çıktı.
Nasıl görmediler?
Ver ver. Ver.
Dur.
Dedi ver ver şu an ya, banlandı sanki falan.
Şu an hareket edebiliyorum gayet kolay.
O kuş seni görmedi zannediyordun değil mi? O kuş seni gördü, o şimdi gidiyor babasını söylüyor.
Salak annesi vardı.
İşte annesini söylüyor.
Ama bayağı eğlenceli oldu. İlk ev çok sıkıcı geçti ilk ev. Chat'e bakalım belki bir şey yazmışlardır. Nerede onun ismi?
Hiçbir şey yapmamış.
Hı. Nisa ismi.
Ver ben riske sokayım mı seni?
Yok riske sokma. Şimdi yukarı kata çıkacağım.
Fırına girsene, fırına sokayım. Adam.
Şşş.
Nanayı yedin.
Şimdi naneyi yemedim mi Deniz? Ne dedi? Çıkıyorum ben bıp.
Ama ban yedin. Adam seni oradan banlayamaz mı zannet?
Sonra ne? Ay gitti. Muz muz gitti. El sallayayım muzu. Neyse boş ver. Başka belki var mı premium burada?
Yok burada.
Olmadıysa tekrar çıkar başka bir oyuna.
Çıkacak. Yok ki Deniz.
Oğlum nasıl iki kere üst üste bana premium geldiyse bir daha gelir ya.
Yok ki Deniz, yok.
Oha muzun gerçek yüzü.
Yok artık inanmam.
Ne?
İnanmıyorum.
Neye?
İnanmıyorum. Muza bak.
Muzun içine kız çıktı ya.
De ki annem o.
Saçmalama oğlum boş ver. Bizim görevimizden sapmayalım. Başka şimdi gidiyorum. Başka premium eve.
Evet arkadaşlar, şu an ablam tableti bana verdi. Yani dedi ki sen git şey yap. Premier'lere gir. Ama o benim ne kadar iyi girdiğimi bilmiyor yani. Bak görüyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi 2 dakikada nasıl sızıyorum. Ama oradan değil. Oradan yapamayacağım.
Başka bir yerden. <laughs> Arkadan sızacağım eve. Oradan gireceğim. Şimdi o eve girmek biraz zor olacak çünkü adamlar İngiliz. İngilizler çok çabuk banlıyor. Ama ben banlanmam ya. Kim ki beni, o kim ki beni banlayacak? Ama banlayabilir. Abi bir şey söyleyeceğim, adam durduk yere istek attı. Adam durduk yere istek attı arkadaşlar. Şurada. Şey. Abi ben bakacağım. <laughs> Çok yani şu anda çok komikler, kral falan yapıyor yani. Ben buradan izleyeceğim ama. Abi bunlar beni görür. Bunlar beni görür de banlar yani şu an. Şurada durayım bari. Kimin eviymiş? Arkadaşlar ben bu arabayla bir tur atacağım. Atmamsam benim adım Emir değildir. Ben bu arabayla bir tur atarım abicim. Benim İngilizcem kötü. Şu bayağı bir İngiliz bilseydim gidecektim de araba gitti. Neyse hemen bagaja gir. Belki girilir. Abi hayır. Olmaz. Çok tehlikeli. Evin bahçesindeler abi. Bak şimdi. Bak. Şu anda buradayım. Dur lan, adamların içine gireyim mi? İsteyin ki gireyim ha. Yeter ki siz isteyin. Mışagım gıttalla talla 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 talla. Adamlar ne lan? Şunu bana lan. Kimmiş ki lan bu kral?
Şimdi şey yapacağım, emoji. Hadi bakalım. <laughs> Durun arkadaşlar. Yine mi gelir? Artık yeter. Yine şu an ne yapayım söyleyeyim mi? Adamların içinde geziniyorum ki beni banlamasın, adamları banlasın.
Hani gizlice girecektin? Ne yazıyor, ne yazıyor adamın içinde?
Kaydan. Kaydan var ya. O sayayım.
Ha, bir dakika dur be.
<laughs> Dur oğlum.
Oha. Sana bir ev gelmiş oğlum.
Ne?
Dur. Dur şu adamın üstünde ne yazıyor onu okuyayım.
Kaydan var ya, kaydan.
Hı.
Jay.
Hı.
King.
Ya, Keşanlı var ya orada.
Dur lan, ben de wolf yaparak geleceğim. Acaba ben...
Banlamazlar. Gizlice girdin değil mi?
Bir gizlice giripim geldi, sonra arkadan geldim.
Hasbinallah.
Dur eğlenceyi yapayım bak. Belki sanarlar benim avatarımda var.
Üf, şipe bak.
Hemen eğlence.
Hı, önce şey yap. Evet.
Oldu.
Dance. En küçük ha.
Çok çabuk. Abi hareket edince gidiyormuş ya.
Bingo. AFK yap.
Dur no ban yapacağım.
5. Işığı açışını gözükmüyor.
Ha bana kaydet. Ok derse tamamdır abi. Anuşun. Niye adam banlayacaktı?
Videoda küfür etme lan.
Tamam ne yapayım onu kapıyor.
İhlal yersin.
Hı?
İhlal yer video.
Kapanışa bak.
<laughs> Ne? Arkadaşlar şarjımız azaldığı için bye bye. Hadi bay bay. Bay bay.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Kapat.
Bay bay.
Bay bay deyip de niye kapatmıyorsun pardon.
Adamlar banlamıyormuş.